Merhabalar herkese. Bugünkü eğitim konumuz Prizma E R P'de stok ve depo yönetimi alanı nasıl kullanılır? Buradaki malzeme işlemleri nasıl yürütülür? Bu konular üzerine e, değiniyor olacağız. Genelde e, bu alanlarla ambar şefleri, ambar müdürleri veya ambar e, şef ve müdürlerin atadığı ambar uzmanları şeklinde e, çok fazla e, kullanılan bir alandır. E, bu alana nasıl geçiş yapabiliriz? Özellikle e, süreçler E R P gibi alanımız, ayrılan alanımızdan E R P kısmına tıklayarak stok ve depo yönetimi bölümü şu şekilde kapalı da olabilir. Bu şekilde açabilirsiniz. E, malzemeler bölümüne e, gelebilirsiniz. E, burada sistemde malzeme talep açarken, sipariş açarken e, tüm süreçlerde kullandığınız malzemeler bu katalogdan gelmektedir. E, bu kataloğun kullanımı buradaki grupla yaparak e, inşaat malzemeleri, mekanik, elektrik malzemeler gibisinden bunları gruplayabilir. Malzeme kodlarına görebilir ve bunların gerçek stoklarını izleyebilirsiniz. Daha sonrasında burada üst başlıklara getirme seçeneğini açtığınızda şu başlıklar gelmeyecektir. Direkt malzeme seçimleri gelecektir. Sadece stokta olanları getir seçeneğiyle de stokta olanları görebilirsiniz. Ee, bir malzeme ararken bizim burada birçok seçeneğimiz var. İçeren, içermeyen, ile başlar, ile biten, eşittir, eşit değil gibisinden yazdığınız filtreyi sıfırlamak için buraya basabilirsiniz. Ee, özellikle yüzde işaretiyle e, yaptığımız filtre çok fazla kullanılmaktadır. Profil ile başlayan bir malzemenin yüz kırk ile e, biten sonucunu görmek için e, bu şekilde bir filtreleme sağlayabilirsiniz. E, oldukça e, geniş olan kataloğumuzda e, bu filtreler oldukça işe yaramaktadır. Stok tarihlerini e, buradan stok tarihine göre bir filtreleme yapabilir. E, proje seçimlerinize göre de filtreleme sağlayabilirsiniz. E, bu dokümanı çıktı olarak Excel olarak da alabilirsiniz. Özellikle bu alanda bir malzeme eklemek istediğinizde gruplama seçeneklerinden inşaat malzemelerine gelebilir. Daha sonrasında ekleyeceğiniz grup demirlerle alakalıysa e, demir nevruluya girerek e, burada sağ tık kopyala yaparak yeni malzemenizi girebilirsiniz. Özellikle e, buradaki değişimleri sağlayabilirsiniz. E, şunun üzerinden gidelim mesela. Eklediğiniz malzeme e, iki yüz otuz iki milimetrelik demir nevrulu, e, nevrulu sistemde mevcut ama siz e, yirmi dört milimlik olan eklemek istiyorsunuz. Bunun birimlerini seçebilir. E, daha sonrasında K D V oranlarına girebilirsiniz. Buna bir dosya yükleyebilirsiniz. İkinci isimlendirmesini vesaire burada ekledikten sonra e, gönder diyerek kayıt işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Kaydımız e, eklenmiştir. E, malzeme ekleme süreçlerimizi bu şekilde yapabiliriz. Daha sonrasında e, burada e, malzeme ile ilgili yine bilgi almak istediğinizde e, bunları değiştir diyerek veya işte silmek istediğinizde sil yaparak e, diğer iş yerleri ilgili stoğu görmek istediğinizde ise diğer iş yeri stokları şeklinde girdiğinizde burada diğer iş yerlerinde olan e, stokları ve son hareket tarihlerini göreceksiniz.
Daha sonrasında stok hareketlerini geniş çaplı görmek isterseniz de buradaki seçeneğe tıklayarak bu malzemeyle ilgili stok hareketlerini ve e, bağladıkları S T F'ler, irsaliyeler, e, bunlarla ilgili tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Kayıt yapan kişileri görebilirsiniz. Hangi tedarikçi üzerinden e, ilerlettiğinde sürecini görebilirsiniz. Tarih filtreleri yapabilirsiniz. E, miktarları görüntüleyebilirsiniz. Bunların bir çıktısını rapor olarak da alabilirsiniz. E, daha sonrasında malzeme fişleri alanımız mevcut. Burada ilgili malzeme fişleri oluşturulabilir. Birçok seçeneğimiz e, burada mevcut olmakta. E, saf fişi, fire fişi, devir fişi gibi burada gördüğünüz tüm fişler üzerinden malzeme fişi işlemlerini yürütebilirsiniz. Ambar transfer fişlerimiz mevcut. E, bu alanlar şu anlık e, genel anlamda gösterilmekte. E, bunların üzerinde detaylı duracağımız e, bir videoya geçiş yapacağız. E, envanter raporlarını bu şekilde burada filtreleme, filtrelemeleri sağlayarak alabilirsiniz. E, giriş çıkış toplamlarını yine buradaki filtrelemeleri sağlayarak alabilirsiniz. Bunların çıktılarını da alabiliyorsunuz Excel olarak. Ambar giriş raporunda çıktısını yine bu şekilde filtreleme sonrasında alabilirsiniz. Stok ve depo yönetimi üzerine olan eğitim videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.